İşte Analiz programı olarak İstanbul'da İlkem Kitabevi'ne konuk olduk ve yanımızda Meliha Hanım var. Meliha Hanım, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
1978 İstanbul doğumluyum. Aslen Boşnağım. Gaziosmanpaşa'da yaşıyorum. Aynı zamanda iş yerim de burada. 6 yıldır işletiyorum burayı. Onun dışında iki kızım var.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Bundan önce aslında kendi mesleğimi yapmama kararı aldıktan sonra, çocuklarımdan sonra böyle bir karar aldım. Tekrar iş hayatına dönmek istedim. Önce büfe işlettik. Orada yapamadığımızı, olmadığını fark edince zaten 28 yıllık olan bir kırtasiyeyi devraldık. Önce bir değişim yapmayı düşünüyorduk ama işi sevdiğimi fark ettim. Çocukları sevdiğimi fark ettim. Küçük küçük dokunuşlarla 6 yıldır buradayım. Çok memnunum. Çocukları, burayı hakikaten çok sevdiğim için bu şekilde devam ediyorum.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
İlk etapta sadece kırtasiye olarak başladık bu işe. Çünkü neden olduğunu bilmediğim bir şekilde Gazi Osman Paşa'da kitap okunmayacağı ile ilgili bir ön yargı vardı. Bunu kırabilir miyiz diye iki rafla başladık biz. İşte iki rafa bizim istediğimiz kitapları koymaya başladık. Sonra bu üç rafa döndü, dört rafa döndü. Sonra şu an içinde olduğumuz yer daha önce farklı bir işletmeydi. Orası devralınca burayı açmaya karar verdik. Tek bir gün bile pişman olmadım bu tarafa döndüğümüz için. Kitap kısmı, kültür kitabı, okulla hiç anlaşma yapmadan sadece öğrenci odaklı çocuklara test kitapları getirmeye başladık. Aşağı yukarı 3 yıldır bununla ilgili de hiç sıkıntı yaşamadık. Çünkü iyi ürün getirmeye çalıştık. En baştaki iddiam bu. Hani ben kitapta hep şey takıntım vardır. Bu kitap sende ne kadar ya da 30 liraya kitap var mı diye soru sorana kitap vermemek benim tercihim. Önce iyi olması, içeriği, yazarı falan, hani fiyatı en son kısım olmalı. Çünkü zaten elimizden geldiği kadar indirimli ürünler vermeye çalışıyoruz. Ben seçiciyim, müşteri benden de seçici. Dolayısıyla ortak bir yolda buluşuyoruz. Zaten kart vizitimizde de direkt bizim amblemimiz kızlar okusun. İlk önce oydu. Ayrım mı? Hayır. Ama önce kızlar okusun. Amacımız buydu.
Kırtasiye ürünleri alırken nelere dikkat etmek gerekir?
Kırtasiye malzemeleri alınırken birçok kişi bana kızacak ama kesinlikle markaya bakmayın. Ne olur. Yani sadece kutuya para verdiğimiz o kadar çok ürün var ki artık bu bilinci bir atalım. Pahalıysa iyidir. Hayır değildir. Yani ürünün içeriği, şimdi ben birkaç firmanın kuru boya yapılışını izledim. İnanın asla fiyatla ilgisi yok. Ne olur satan kişinin görüşlerine en azından bir dinleyin. Yine istediğinizi alın ama o satan kişinin söylediği şeyleri dikkate alın. Çünkü kutusu, markası onun çok iyi olduğunu göstermez.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.